Mukesh Ambani, Hindistan'ın en zengin iş insanı, aynı zamanda bir vizyoner. 25 milyar dolarlık bir yatırımla tüm telekom sektörünü alt üst eden adam. İlk başta herkes ona güldü ama sadece birkaç ay içinde tüm rakiplerini birer birer saf dışı bıraktı. Bu video Ambani'nin Jio ile Hindistan'da nasıl bir devrim yaptığını anlatıyor. Mukesh Ambani, Hindistan'ın en büyük şirketlerinden biri olan Reliance Industries'in kurucusu ve CEO'su. Enerji, petrokimya, perakende ve telekom gibi birçok sektörde faaliyet gösteren bir dev. Ancak Ambani sadece iş dünyasındaki başarısıyla değil, aynı zamanda cesur kararlarıyla tanınıyor. 2016 yılında Hindistan telekom pazarında tarihi bir değişime imza attı. 2016 yılında Hindistan'da telekom sektörü bir kriz içindeydi. İnternet hızları yavaş, çağrılar sürekli kesiliyor ve veri fiyatları dünyanın en yüksekleri arasındaydı. İnsanlar daha iyi bir hizmet beklerken hayal kırıklığına uğruyordu. İşte tam bu noktada Mukesh Ambani ortaya çıktı ve sektöre meydan okudu. Mukesh Ambani 25 milyar dolarlık bir yatırımla Hindistan'ın en büyük 4G ağını kurdu. Ancak rakiplerinin beklediği gibi yüksek fiyatlar istemek yerine herkesi şok eden bir duyuru yaptı. 4 ay boyunca her şey ücretsiz olacaktı. Sınırsız 4G internet, Jio uygulamalarına ücretsiz erişim, sonsuza kadar ücretsiz sesli aramalar, sıfır dolaşım ücreti, ücretsiz SMS. Bu duyuru sektörde deprem etkisi yarattı. Halkın tepkisi mi? Tam bir çılgınlık. Jio'nun mağazalarının önünde kilometrelerce uzanan kuyruklar oluştu. İnsanlar bu inanılmaz teklifi kaçırmamak için saatlerce bekledi. Sadece bir ay içinde Jio 16 milyon aboneye ulaştı ve bu bir dünya rekoruydu. 3 ay sonunda bu rakam 50 milyonu aştı. Ama Ambani'nin planı çok daha büyük bir vizyonu içeriyordu. Ambani sadece ücretsiz hizmet sunmakla kalmadı. Hindistan'ın en büyük fiber optik ağını kurarak sektöre büyük bir yatırım yaptı. Bu ağ 18 bin şehri kapsıyordu. 200 bin köye ulaşıyordu. Rakipler Jio'nun teknolojik üstünlüğü karşısında ne yapacaklarını şaşırdılar. Üstün altyapı sayesinde kullanıcılar Jio'nun hızlı internetinden vazgeçmek istemedi. Jio'nun başarısı rakiplerini panikletmeye başladı. Bazıları Jio'yu durdurmak için şikayetlerde bulundu. Olumsuz kampanyalar yaptı. Ama baraj yıkılmıştı. Vodafone ve Idea birleşmek zorunda kaldı. Aircel iflas etti. Tata Teleservices ise satıldı. Sektördeki oyuncu sayısı 10'dan 4'e düştü.
Jio'nun gerçek planı sadece telekom sektörüyle sınırlı değildi. Mukesh Ambani bir dijital ekosistem yaratmayı hedefliyordu. Çevrimiçi alışveriş, eğitim, dijital ödemeler, içerik tüketimi ve sağlık hizmetleri gibi alanlarda milyonlarca Hintlinin hayatını değiştirmek istiyordu. Son gülen iyi güler. Mukesh Ambani'ye gülen rakipleri birer birer sahneden çekilmek zorunda kaldı. Bu hikaye cesur kararların ve uzun vadeli vizyonun neler başarabileceğinin en büyük kanıtı. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.